Fenerbahçe'de sezon başında büyük umut ve planlarla göreve gelen Vitor Pereira ile yollar ayrılıyor. Geçen sezonun bitmesinin ardından bir Haziran'da düzenlenen basın toplantısında Başkan Ali Koç, Emre Belözoğlu ile yola devam etmeyeceklerini açıklamış ve Marcelo Bielsa seviyesinde hoca bakıyoruz demişti. Temmuz tarihinde ise Fenerbahçe'yi iki bin on beş iki bin on altı sezonunda çalıştıran Portekizli teknik adam Vitor Pereira ile anlaşıldığı duyurulmuştu. Daha önce iki bin on beş iki bin on altıda Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrolarından biriyle başarısız olan, Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra tazminata hak kazanan ve Ali Koç'un başkanlığının ilk günlerinde bir nokta dokuz milyon euro ödemek zorunda kaldığı Portekizli'nin gelmesi tartışma konusu oldu. Bu olumsuz havaya rağmen sezonun ilk zamanları gayet olumlu geçmişti. Portekizli hocanın farklı bir sistem olan üçlü savunmaya geçmesi, gençlere şans vermesi ve gelen iyi sonuçlar tüm olumsuz havayı tersine çevirmişti. Ancak bu durum uzun sürmedi. Ligde son bir ayda kötü gidiş bir türlü durdurulamadı. Pereira'nın işler kötü giderken bile taktiğinden vazgeçmemesi, başta Mesut ve Pelkas olmak üzere yıldız oyuncularla yaşadığı sorunlar ve kaybedilen maçların sonunda yaptığı tepki çeken açıklamalar her geçen gün kendi sonunu hazırlamasına sebep oldu. Son olarak Kadıköy'de Kayserispor karşısında alınan iki ikilik beraberlik elli üç yaşındaki teknik adamın kredisinin tükenmesine neden oldu. Ali Koç ve yönetimin maçın hemen ardından statta kısa bir toplantı yaparak Vitor Pereira ile yolları ayırma kararı aldıkları öne sürüldü. Resmi açıklamanın kısa süre içinde yapılması bekleniyor.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.